Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hesaplaşmaya girdim Shelly ile. Kaç gündür video atmıyordum, kusura bakmayın. Lütfen videomuzu izleyenler de videoya like atsın. Şimdi kupa kasacağız. Bu videoda amacımız 7750 kupaya uğraşmak. Evet, doğru duydunuz. 7750 kupaya uğraşırım ki 8 eğer 8000 kupaya da uğraşırım ve Emzi'yi ararım. Şimdi arkadaşlar yine şovumu izleyin. Arkadaşlar bu arada ben de bu şu an yeterli olmadığı dolayısıyla video yarıda kesilebilir. O yüzden hepinizden şimdiden çok ama çok özür diliyorum. Videomuzu izleyenler de lütfen videoya like atsınlar. Şimdi arkadaşlar benim zaten bir tane görevim var. 8 savaş kazanmak Shelly ile. Şimdi onu da yapıyorum zaten. Bunu öldüreceğim ben. Lan bu beni öldürdü şu an. Kalp krizi, cinnet geçirmek üzereyim. Lan artık bu amca ben nasıl 7750 kupa vuracağım arkadaşlar? Yani bu ne? Bu ne mi? Diyor bir insanda. Neyse arkadaşlar. Niko sen de benim arkadaşlık isteğimi kabul edersin artık.
Let's go get him.
Şimdi arkadaşlar Niko'yu tanırsınız. Kanalına da abone olun. Hepiniz. Sizin için çocuk o kadar video çekiyor. Ama abone olmuyorsunuz. Bu benim için de geçerli.
Let's go.
Yine kupalar gitti. Kupalar gidiyor. Gelmek yerine. Şimdi arkadaşlar. Demin videoda değildim. Ne oldu biliyor musunuz? 12 kupa kill almaktan dolayı aldım. 10 kupada birinci olmaktan 22 kupa aldım toplam. Şimdi o kupalar gidiyor. Zaten bir geliyor bir gidiyor. Bu Jessie'den bana 2 kupa, bu Nita'dan bana 2 kupa gelmeli. Ay hayır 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 ay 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 bunun ayısı vallahi öldürüyor arkadaşlar insanları. Ay ne oluyor ya? Siz birbirinizle kapışın. Ve Jesse Nita ile olan savaşında kazanan oldu.
Ama çok hüzünlü bir yüzü var.
Bari bir kill alayım da birinci olmasam da kupa gitmesin. Ya kim çaldı? Adama bak. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi durum bu. Lan. Arkadaşlar demin bende oyun çöktü ama ben kazandım diye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bir dakika 8 kupa gelmiş oluyor. Çünkü bir kill aldık, 2 kupa geldi. Bir kill ve ikinci olduğumuz için ciddi o. Evet arkadaşlar. Ve bu sefer de biz birinci olacağız. Gaza geldim lan. Bir dakika.
Yapmış olabilirim. Ben evlenmek istiyorum ya. Ben Sinan'la evlenmek istiyorum ya.
Bir dakika lan.
Hayatım sen şunu İstiyorum ya.
Lan ne oluyor? Ya öldürmesen şaşar.
Neden? Neden
Ya.
Yemek yapamıyor olabilirim ama
Of of.
diye bir kural yok ki canım. Yasemin'cim, yok hayatım. Meselenin ne olduğunu
Ölüyorum ya, ben ölüyorum.
Açık açık
Bu sefer ben kazanacağım ya. Yük falan lan. Bir dakika. Bir tane yük arayayım. Sonra sen sağ, ben sana Ahmet.
Ne yapacağım? Ayrılacağım.
Bunun da İsmet'in yükünü çağırdım.
Arkadaşım, sen benimle
Bu da Şeri'yi almış.
Yokum ben de o zaman. Bitti. Yokum, bitti bu kadar.
İsmet. İsmet kardeş. İsmet. İsmet. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi yine kaybetmiştik. Bakın burada kulüp var. Kulübe giriyorum ve Türkiye kulübüne girmek istiyorum. Bu ne diyor? Bu kulübe katılmak istiyorum. Biz Türk çocuğuyuz. Bizden hızlısı vs yapmazsa biz de varız. VS yap. 9000 kupa olmayanlar da var yani. Şimdi arkadaşlar bu kulübe katılıyorum bakın. Kulübe katıldım. Maşallah adam falan filan. Evet arkadaşlar. Ya ben aktif bir kulübe katılacağım ya. Bunlar ne hepsi? Yani bu ne? Arkadaşlar durmadan internette bu duruyor diye videoyu duraklatıyorum. Lütfen hiç kusura bakmayın ya. Bir dakika, bu ne ya? Bu ne? Hepsi. Ben Aktif kulüp istiyorum, aktif. Neyse. Evet arkadaşlar, kendime bir kulüp oluşturacağım. Kulübün adı... Evet arkadaşlar, şimdi kulübün adı Pro Türkler olacak. Pro Türkler. Açıklamam ise şey, bu ne lan? Ne 35.000 kupası? Pardon. Açıklamamsa her medeniyetli insanlar dinebilir diye bir ad yazdım. Kısmısı falan filan. Şimdi oyun başladı. Yani kulübümü oluşturdum. Neyse, biz görevimize devam edelim.
Yapıyor musun? 0500. Ya öyle değil. Bak Barış, ben çok kötü bir şey yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce biz bir kiralalım ki birinci olmasak kupamız gitmesin.
Bunun karşılığında ben ne yapacağım? Ne istersen, ne istersen yaparım, her şeyi yaparım.
Lan 10. olduk ya. Ya bu ne lan?
Ne istersen.
Ne oluyor? Niye durmadan kupa gidiyor lan? Lanetlendim mi?
Bana bak kız.
Demin videoda değildim ama 20-40 kupa kazandım bir tura. Herhalde ondan dolayı.
Ben sana bayılıyorum.
Aa, ben ölmeyeyim çünkü arkadaşlar bakıma girdikten sonra hadi siz de biliyorsunuzdur herhalde. 5 dakika içinde falan bakıma girecek yazıyorlar ya. Onda oynaya bastıkları oynanılmıyor. O yüzden ben ölmeyeyim. Ölürsem çünkü olacak. Kim çağırırsa vallahi bunu öldürürüm. Bir dakika, ben bunu öldüreyim zaten. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. Ay arkadaşlar. Ne oluyor? Bu ne? Aa, ne oluyor lan? Ya canım çok az. Ve arkadaşlar ben öldüm ama 8 kupa geldi. Tekrar oyna. <laughs> Oyunda kısa bir bakım molasına. Aa. Ay arkadaşlar. Şimdi bakım arası başlayacak ya. Biz bu savaş kutusunu açacağız. Ama önce bir durun. Hemen bir taktik yapıp açacağız.
Evet arkadaşlar, oyun bakım orasına girdi maalesef. Neyse, bugünlük de videomuz bu kadar. Yine yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kutuyu falan filan da gelecek videoda açacağız. Hadi hoşça kalın. Bay bay.